Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin bütünleşik ve çok katmanlı hava savunma sistemi Çelik Kubbe, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne 47 bileşeniyle aracıyla birlikte Aselsan tarafından teslim edildi. Tabii Çelik Kubbe dediğimiz zaman aslında Gökvatan'ın müdafasını gerçekleştiren, hatta Gökvatan'ın çok ötesinde menzile ulaşabilen sistemleriyle donatılmış, toplamda 4 katmandan oluşan, özellikle alçak, orta ve yüksek irtifadan gelebilecek tehditlere karşı 47 bileşen konuşlandırılmış, Türkiye'nin yurt genelini koruyan bir sistemler bütününden, sistemler sisteminden bahsediyoruz.
Korkut'un modernize edilmiş diğer versiyonuyla beraberiz. Korkut ilk versiyonda 35 milimetrelik atom mühimmatı kullanıyorken şu an 25 milimetrelik atom parçacıklı mühimmatı kullanılmakta. Şu anki savaş alanındaki FPV'lere karşı kullanılmakta. Atılan atom parçacıklı mühimmat sayesinde gökyüzünde bir mühimmat perdesi örüyor ve gelen sürü drone saldırılarına karşı da kendimizi korumuş oluyoruz. Modüler yapıya ve esnek kullanım alanlarına sahip olan Korkut'un yeni modernize edilmiş hali uzaktan komuta kontrol sistemi ile herhangi bir can kaybına meyal vermeden savaş sahasında kullanılmakta. Günümüz savaş sahasında artan drone saldırılarına karşı 25 milimetreli parçacıklı mühimmat kullanılmakta. 25 milimetreli parçacıklı atom mühimmatı kullanarak gökyüzünde bir mühimmat perdesi oluşturuluyor ve günümüzde Ukrayna ve Rusya savaşında da görmüş olduğumuz üzerine FPV'ler ve diğer farklı İHA ve SİHA'ların savaş alanına sürülmesiyle risk artmakta. Bizler de Siper Hava Savunma Sistemimizin parçalarından biri olan Korkut'un modernize edilmiş hali 25 milimetrelik olan versiyonuyla sizlerle beraberiz.